Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Bakın burada gerçek Brawl Stars kutuları var. Bakın burada mega kutu, büyük kutu, jeton katlayıcı, 30 elmas, 80 elmas, 170 elmas, 360 elmas, 950 elmas ve 2000 elmas. Şimdi 2000 burada da 300 350 yıldız puanım, 700 17.000 0 17 03 yazıyor ya. Bu da altınımı parası. Burada 22 elmasım var. Burada da bir arkadaş var. Hazırsanız başlamaya başlayalım. İlk önce 2000 elmas alıyorum. Koyuyorum kenara. 2000 elmas, 2000 taş almak istediğine emin misin diyor. Al diyoruz. Ödeme başarılı oldu. Harika. Dokun yazıyor. Oha, 6 yazdı. Yalnız altın çizmediğime bakmayın çünkü alt yazımda kaç altın çıktığını bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Ben bu karakteri bilmiyorum. Unuttum ismini. Oha, Leon vardı bende, unutmuşum. Bu hangisi? Abu Frank. Ben bunu unuttum. Bibi. Ne çıkıyor? Ve Samuray Raf çıktı arkadaşlar. Samuray Raf çıktı. Samuray çıktı lan. Resmen Samuray Raf çıktı. Arkadaşlar bu da videomuzun sonuna geldik. Yani hoşçakalın.